Merhaba arkadaşlar. Sürtünme katsayıları farklı yüzeylerde şekildeki gibi hareket ettirilen cisimler için A. İvmeleri kaç metre bölü saniye karedir? B. İpteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi arkadaşlar burada ilk yapmamız gereken cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerini bulmamız gerekiyor. Buradaki sürtünmeye F S iki, buradaki sürtünmeye de F S bir dersek. Şimdi ikisini de ayrı ayrı bulmamız gerekiyor. F S bir eşittir K çarpı N'den K'mızı bir, sıfır virgül bir vermiş. Yani bir bölü on çarpı kırk. Burada tepki kuvveti kırk Newton'dur. Şunları sadeleştirdiğimizde dört Newton gelir. Aynı şekilde F S ikiyi bulursak yine K çarpı N'den dört bölü on çarpı altmış. Şunlar birbirini götürür. altı kere dört yirmi dört Newton'da burada sürtünme kuvveti vardır. Arkadaşlar dinamiğin temel prensibinden F net eşittir M toplam çarpı A. Net kuvveti bulabilmek için elli sekiz eksi sürtünme kuvvetlerini çıkarmam gerekiyor. elli sekizden yirmi sekizi çıkarmam gerekiyor. elli sekiz eksi yirmi sekiz eşittir toplam kütlem on kilogram çarpı A. Dikkat ederseniz burada otuz Newton kaldı. on çarpı A'dan A eşittir üç metre bölü saniye kare. Yani A şıkkımızı bulmuş olduk. Şimdi bize burada ipteki gerilme kuvvetini sorduğu için şu kısmı almam gerekiyor. Arkadaşlar bunu da bulurken şöyle yazıyorum. Yine F net eşittir M çarpı A'dan. T eksi F S bir. T eksi F S bir eşittir. Kütlesi dört. Sistemin ivmesi üçtü. Yazdım. dört kere üç on iki zaten. F S birimi de dört Newton bulmuştum. dört Newton'u da buraya atacağım. O zaman T eşittir on iki artı dörtten on altı Newton olur.